Herkese merhaba. Bu videoda dent analizi ve geometriye değineceğim. Şimdi öncelikle karşıma Dent U S D T Binance günlük grafiğini açtım. Şu grafiğe baktığımızda muhtemelen hepimiz ama hepimiz aynı şeyi görüyoruz. Ne o? Şunu kapatayım öncelikle. Ve çok basit bir şekilde sayabilirsek. bir, iki, üç, bir yerlerde dört ve beş beklentisi içinde olabiliriz. En mantıklı görünen belki de şu an senaryo bu. Neye göre? Bu grafiğe göre. Neden? Neye göre bu senaryoyu savunabiliriz? Şu. Sıfırdan birinci dalgayı alıp ikinci dalganın bittiği yere eklediğimde üçüncü dalganın tam iki nokta altı yüz on sekize geldiğini görüyorum. Bu şu demek. Çok yüksek ihtimalle burası dördüncü dalga. Pardon, üçüncü dalga. Peki burası üçüncü dalgaysa bunu kaldırıyorum. Ne bekliyorum? Dördüncü dalga ve sonra beşinci dalga. Peki dördüncü ve beşinci dalgayı nasıl buluyordum? Şöyle ikinci dalgadan üçüncü dalgaya fibimi çekiyorum. Bunun otuz sekiz elli arasına bakıyorum. Şimdi bakın, bir kere gelmiş elliye, bir daha gelmiş, yükselmeye çalışmış, tekrar otuz sekiz bölgelerine dayanmaya çalışmış, elliye fitil atmış. Yani şunu anlayabiliriz burada. Fiyat şu an için F I B elli seviyelerinde dördüncü dalganın bitmesi için oyalanıyor ve destek buluyor diyebiliriz. O yüzden şöyle diyebiliriz. Yani F I B elli seviyesi kırılmadığı sürece ben teknik olarak beşinci dalgayı bekleyebilirim. Analiz bu şekilde olabilir. Sorun yok. Bunun için kriter neydi? Bu F I B elli seviyesinin kırılmaması. Tamam. Çünkü kırılırsa artık burası bir, iki, üç, dört, beş olmaz. Kaldırıyorum. Şimdi bu tamam. Görünen analiz bu. Ama şöyle bir şey var. Ya işler beklediğimiz gibi gitmezse. Mesela Bitcoin yukarı gidecek de Dent de mi gidecek? Yoksa Bitcoin aşağı düşerken Dent nasıl yukarı gidecek? O yüzden bunun bir kötü senaryosu olması lazım öncelikle. Ve gözünüze bir şey farklı ve tuhaf geliyor. Muhtemelen o kötü ve farklı gelen şey geometridir. Yani göze, göze hoş gelmeme ve uyumsuzluk. Ama bu indikatör uyumsuzluğu değil de dalgalar arası uyumsuzluk. Mesela şu hareketle, şu yükseliş hareketiyle bunu uyumlu hale benzetebiliriz. Niye? Zaten birinci ve üçüncü dalga olduğu için orantıları da Fib seviyeleri de uygun olduğu için gayet orantılı aslında, birbiriyle ilişkili. Ama bir üç birbiriyle orantılıyken burası biraz düşündürücü. Bu kadar geçen zamanla bu kadar geçen zaman aynı değil. Bakın. Bu şunu diyor. Zaman olarak uyumsuz olduğu için birbiriyle ilişkili olmayabilir. Eğer birbiriyle ilişkili değilse buralar farklı dalgalardır. Farklı dalgalarsa senin asıl beklediğin şey olmayabilir. Neydi o? Buydu. bir, iki, üç, dört bir şekilde beş saymıştık ya. Şimdi biz hangi dalgaları benzettik? bir ve üçü benzettik. Ama dört ile ikiyi çok benzetemiyoruz. Niye? Çünkü bu zamansal olarak bunun çok fazla uzamış hali. Yani bağ kuramıyoruz. Bağ kuramadıkça o geometri bize bozuk gelmeye başlıyor. Ve böylece artık şu beklenti zayıflıyor. Buraya kadar sorun yok diye düşünüyorum. Yani analizlerinizde beğenmediğiniz bir yer varsa muhtemelen geometriden ve zamansallıktan kaynaklanıyordur. Geometri eşittir zamansallık olarak da düşünebilirsiniz. Peki bu geometri ve e, zaman uyumsuzluğu bana ne söylüyor? Bunu söylüyor. Diyor ki sen beşinci dalga bekleyebilirsin. Yani bir dördüncü dalga içinde olup beşinci dalga bekleyebilirsin. Ama diyor bu zamansallık buradakiyle çok bağlantılı değilse bunlar birbiriyle bütün değildir. Farklı olabilir. O yüzden şüphelen ve elinin altında farklı bir analiz olsun ki terste kalma. Bana bunu söylüyor. Geometri belki de en çok buna yarıyor diyebiliriz. Şimdi bakalım. Benim elimde geçmişe yönelik yorum yapabileceğim bir grafik var mı? Yok. O zaman hemen ne yapıyorum? Farklı bir siteden Dent grafiğinin daha önceki e, hareketlerini içeren bir grafik buluyorum. O da charts nokta cointrader pro'dan ve Dent yazıp buna basmamla çıkıyor. Şimdi benim normalde gördüğüm grafik bu. Biraz önce Binance'da baktığım grafik bu. Bakıyorum grafiğin öncesi varmış. Hmm. O zaman şöyle bakınca neye benziyor grafik? Şuna benziyor. Belki de bu zamansallık beni bu sayımdan şüphelendirip şuna itiyor olabilir. Burası bir çeşit hareketin düzeltmesi olabilir. Şimdi Ters senaryom yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beşi biliyorum şu senaryoya göre. Ama bu zamansallığa göre ters olan hareket de şu. Şu çıkış her ne kadar bir, iki, üç olsa bile benim elimde bu hareketin düzeltmesi olarak kalmış olabilir. Diyor ki dikkatli ol. Tamam. Eğer burası A B C ise ne beklenir normalde? İlk hareket, düzeltmesi, bir tane daha aynı hareket normalde. Ama bu şu an çok uçuk bir hedef. Yani belki yıllar alacak ve Dent projesini öldürecek bir hareket olabilir. O yüzden hemen burayı hedeflemek de saçmalık olur. Ne yapabiliriz? Bu sadece bizim dikkatli olmamız açısından bir uyarı olabilir. İkincisi, fiyat buraya kadar düşmese bile bullish ihtimallere karşı en azından mesela buralara da gelebilir diye düşünebiliriz. Tamam. Hmm, peki birazdan şu grafiğe tekrar geri döneceğim. Çünkü ben artık bu grafikten öğrendiğim şey, benim bir, iki, üç dediğim yer belki de A B C olarak ileride kalabilir demek. Şunu söyleyebilirim. Normalde, normalde üçüncü dalgalar iki altı yüz on sekize gelirken C dalgaları bir altı yüz on sekizi geçmemesi gerekir. Yani buraları geçiyorsa C denmez ona pek. Ama kriptodur. Bazen çok da nadir olsa görmüşlüğüm var mikrodalgalarda. O yüzden ben bunu ihtimal olarak yazıyorum. Hani belki. Tamam. O zaman şunu düş-, düşünebilirim. Fiyat bu seviyeyi kırarsa burası A B C olarak kalır. Ve yani daha düşük bir seviye bekleyebilirim. Mesela şöyle. Böyle bir hareket bekleyebilirim. Peki dördüncü dalgaysa mesela ne gibi ihtimaller olabilir burası? İşte şu olabilir. Her ne kadar geometri uymasa da böyle bir üçgen olabilir mesela. A, B, C, D, E gibi bir hareket yapıp sonra gidebilir. Buradan hadi onu demeyeyim. Hani belki atıyorum piyasa her şey uçar kaçar, belki direkt gidebilir. Tamam. Önemli mevzu ne? A seviyesinin, yani şu beyaz, e, kutunun aşağısına inmemesi. Tamam. Başka ne olabilir? Bullish sayım bakın bu kadar. Fiyat aslında şu beyaz kutuyu kırmadığı sürece yukarı. Teknik olarak bu. Ama ya beni biliyorsunuzdur. Ben piyasada genel olarak bearish'im, yani düşüş savunuyorum. O yüzden bunun buraya gitmesi bence zaman alacak.
Bunun buraya gitmesi zaman alacaksa, atıyorum şöyle bir hareket yaptı bu. Uzadı düzeltme. Şu hareketin tamamının burayla alakasının kalmayacağını düşünüyorum. Bu alaka kalmayacaksa buraya benim dört demem çok düşük ihtimal. Yani şu hareketi şu an için beklemek çok zor. Olabilir mi? Evet, olabilir. Ama eğer bu hareket şuradan başlasaydı bunun buraya gitme ihtimali yüzde doksan iken atıyorum. İlk geldikten sonra yüzde doksan gitme ihtimali varken şu zamansallıktan ötürü bunun buraya gitme ihtimali belki atıyorum yüzde ondur. Hmm. O zaman neler, neler olabilir? Sayıma bakalım. Hepsini siliyorum. Buradan sonrasını ilgilendiriyor bizim için. A, E, B, C olsun mesela. Atıyorum yani şunu demek istiyorum. Burası bizi ilgilendirmesin. Bence hani iyi ihtimal ve hmm, ders olsun diye söylüyorum sadece. Bence o öyle olduğundan değil de. Diyelim ki çok bullish bakıyoruz. Düzeltmeyi burada değil de şurada bitirdim. Fibimi çektim. altı yüz on sekiz bölgesinde bir düzeltme bekliyorum mesela. O zaman şunu bekleyebilirim. İlk düzeltme A, A, B, C ile B'nin B'si şöyle bir hareket. C ile B yani A, A, B, C ile B. Sonra buradan tekrar bir düşüş beklenebilir. Veya şöyle yap, sileyim. Veya belki B bitmiştir. Bu çok hızlı bir şekilde aşağı inebilir. Veya buradaki beyazın üstünde tutunur. Bizi şu harekete götürür. Şimdi anlatmak istediğim şey şuydu. Aslında bu videonun konusu biraz geometri. Onu da buradan örnek vermek istedim. Şimdi bakıyorum. Bu hareketin bittiği yer neresi? bir Kasım. Burası beş Nisan iki bin yirmi bir. bir Kasım iki bin yirmi bir. Bakalım total iki. Şimdi bu hareket Mayıs'ta en zirve. Burası yaklaşık ayın onunda. Yani benim dent analizime göre bu tepe, mesela dent'te burası yüksek, sağ kısım aşağıda. Yani şu total cap'te yukarı doğru bir hava varken dent'te tam aksine aşağı doğru bir hava var. Tepeler var daha doğrusu.
Şimdi bu bir, Dent'teki güçsüzlük göstergesi. Niye? Çünkü şu, atıyorum şu an rastgele söylüyorum. Bu grafik zaten yükseliş yapmış ya mesela. Bu düştüğü zaman dent zaten aşağıdaydı. Dent'te daha fazla düşme ihtimali olur böylece. Tek ihtimal dent'in olumlu yönde ayrışması olur. Anlatabiliyor muyum? Biri tepeden düşecek, biri zaten düştüğü yerden bir daha düşme ihtimali olur bu grafiğe göre. E o zaman şüphelendiğim şey artık doğru çıkmaya başlayabilir. Bu total cap'teyken burada mesela, yani şu tepe burada, e zaten bu düşmüş. Total cap de aynı anda düşerse bu buradan çok daha fazla yere düşmesi anlamına gelir. Ve benim zaten şüphelendiğim şey neydi? Buradaki zamanla buradaki zamandı. Ne kadar katı bunun? Böyle alsam. Neredeyse dört katı. Yani şuradaki geçirdiğimiz zaman dört katını geçirmişiz ve hala belki de trend başlamamış. Biz diyoruz ki belki şundan iki tane daha gelecek ve trend başlayacak. beş için. Biraz zor ihtimal. Yani analizlerin belki de en önemli kısmı şu. Geometri. Ben burayı, burayı her çeşit sayabilirim. Yani bütün analizleri kullanıp beni belki de bir dolara götürecek bir analiz çıkarabilirim. Evet doğru. Ama önemli olan şu. Ne kadar güzel görünüyor, ne kadar doğru. Şimdi şuna benzetebiliriz. Hepimizin yazısı çok farklı. Ben bir A harfi, B, C harfi yazdığım zaman atıyorum. Siz de kendi defterinizde A B C yazdığınızda hepimizin yazdığı harf A B C'dir. Bunun e, doğruluğu nettir. Ama en güzeli hangisidir? Göze daha güzel gelen ve daha düzgün biçimde yazılan. Bu da aynı şekilde. Buraya siz ne, ne, ne derseniz deyin. Bir çeşit işte isterseniz buradan arşa çıkarın, isterseniz buradan çıkarın. Götürebilirsiniz. Analiz bunu size izin verir. Her zaman o ihtimal vardır. Ama önemli olan şey uyumluluktur. Burasıyla burasının uyumluluğu gibi. Mesela bakalım. Buraya bakın şimdi. Bir de şuna bakalım. Bunun eskisi yokmuş. Şöyle yapacağım. Tamam. Bir de buna bakın. otuz sekiz elliye geliyor ve tekrar impulsif bir hareket yakalıyor.
Dent yapmamış. Herkesin yaptığı yerde dent yapmamış. Yapabilir, yapmak zorunda mı? Hayır. Belki bu düşerken bu sefer dent yük-, yükselir. Ama demek istediğim şey şu. Bu ikinci dalgayla bu dördüncü dalga bakın aslında ne kadar benzer. Bir katı belki bir buçuk katı. Yani aşağı yukarı geçen zaman aynı. Şuraya bakalım. Bu yükseliş zamanı ve itki hareketiyle şurası bakın ne kadar aynı. Şuraya alayım. Bakın ne kadar aynı. Yani resmen birbirine benzer bir hareket var ve belki bunlar bir fraktal gibi devam ediyor. Ama Dent'te öyle bir şey yok. Yani geometri ne kadar kötüyse bir analizin, yani bir grafiğin analizinin tutması o kadar kötüleşir bence. Başka ne olabilir? Mesela bakalım Luna. Şimdi bakın bir iki yapıyor. Tamam mı? Bu birinci dalganın boyunu alıp ikiye eklediğim zaman iki altı yüz on sekizin biraz altında. Buna şuradan bakarsam bakın hazır var elimde grafik. Bunu güncellemiş olayım. Şimdi birinci dalganın boyunu alacağım. Buradan. ikiye ekleyeceğim. Bu grafikte tam iki nokta altı yüz on sekize değiyor bakın. Buraya. Hadi diyelim ki bu da değsin. Buradan. Neyse. Buraya kadar geliyor. Bana dördüncü dalga düzeltmesi veriyor. otuz sekize kadar. Bir iki kere tıklıyor. Sonra hedefi eksi iki yüz otuz altı. Geçen zamana bakalım. Bu kadar. Bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Bakın şu ilk tepeden sonra düştüğü yer aşağı yukarı aynı zaman geçiyor. Anlatabildim mi? Şimdi şuna bakalım. Bu yükseliş zamanıyla şuna bakalım. Bu kutuyla kutuyla bu kutu aynı. Bu yükselişe bakalım. Alıyorum, tekrar karşılaştırıyorum. Biraz daha fazla ilk hedefe varana kadar söylüyorum. Ama demek istediğimi anladınız mı? Yani yükseliş hareketlerinin geçen zamanı benzer. Düzeltmelerin zamanı benzer. Ama Dent'te böyle bir olay yok mesela. Eğer böyle bir olay yoksa, yani geometri ve zamansallık uyumsuzsa, birbirine benzemiyorsa o analizden şüphe etmelisin. Ee, başka neye değinebilirim? Geometride.
Aklıma başka bir şey gelmiyor şu an için. Ama demek istediğim muhtemelen anlaşıldı. Yani kısacası evet, bu buradan yukarı gidebilir mi? Gidebilir. Her zaman her ihtimal vardır. Ona oynarsınız, bilemezseniz stop olursunuz. Burada sorun yok. Ama zamansal olarak uyumlu olanlar uyumsuz olanlara göre çok daha fazla analizini tutma ihtimali vardır diye söylüyorum. Tabii bu benim tecrübelerime göre. Ee, söylemek istediklerim bu kadardı. Bu videonun da sonuna geldik. Ee, görüşmek üzere.